Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aslan terbiyecisi olacağız. Onun saçlarını ısıtıp tarayacağız. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Arkadaşlar bir de izlemediğiniz videoları izleyebilirsiniz. Mutlu olurum. Evet arkadaşlar, şimdi buradan aslana bakıyoruz. Evet, şimdi aslan dosyamızı buraya atıp ayarlarına bakacağız. Buna çift tıklayacağım. %30 bunu büyüteceğim. Yani %30 yapacağım. Yaptım. Ayarlarını kontrol edeceğim. Doluluğu %30. 20. Support yok. Tamam. Şimdi basıyoruz. 3 saat 45 dakika sürüyor gözüküyor. Evet arkadaşlar, şimdi basıyoruz buna. Arkadaşlar bu uzun sürecek. 3 saat ya da 3.40 dakika sürecekti. 3 saat 40 dakika. Bunu o yüzden hızlandıracağım. Ama tamamını çekmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi aslanımız burada tablada şu an. Arkadaşlar aslanın saçları şöyle gördüğünüz gibi. Şurada. Arkadaşlar bunu fön makinesiyle ısıtıp arkaya doğru itince aslanın saçı olacak. Şu gördüğünüz kısımları şimdi atacağız. Teker teker bunları keseceğiz. Başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi kestik. Şimdi aslanı kuaför gibi tarayacağız saçlarını. Başlayacağız şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi taradık. Çok güzel bir şey oldu ya. Saçları. Ama biraz sıcak. Sıkabilmedik. Evet, çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bunu tablodan çıkaracağız. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Arkadaşlar şimdi aslanın incelemesini yapacağız. Nasıl bir aslan? Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz, bay bay.